Ve şimdi yani ben salı günlerimin olmazsa olmazı çok kıymetli hocam fitoterapist Doktor Hakan Özkul'la sohbet edeceğiz. Ama kendisi İstanbul'da olmasına rağmen yoğun temposundan dolayı bugün stüdyomuza gelemedi ama biz onsuz yayın yapar mıyız? Hayır. O yüzden şimdi ekranlarda Hakan Hocam günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Hocam çok yoğunsunuz biliyoruz ama biz sizsiz salı günlerini sevmiyoruz. O yüzden buradan böyle sohbet edelim istedik. Olur mu?
Tabii bu kış gününde belki de daha iyi olur.
Daha mı iyi olur?
<laughs>
<laughs> Kıymetli hocam, geçtiğimiz haftalarda bağışıklık sistemiyle ilgili konuşurken yarıda kalmıştı ve dedik ki bunu önümüzdeki haftalarda uzun uzun konuşalım. Bağışıklık sistemi zayıfladığında gerçekten kanser riski artıyor mu?
Bağışıklık sistemi vücudun aslında kanserle savaşan iç sistemidir.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir savunma olmazsa kanser hücrelerini erken dönemde veya ileri dönemlerde tespit edilmesi, yok edilmesi zorlaşır. Yani polis yok, emniyet yok, hırsızlığın artması ne kadar mümkünse aynen böyledir. Bağışıklık yoksa kanserle savaş mutlaka darbe alır, eksik kalır. O yüzden bağışıklığın var olması, güçlü olması, etkin olması, kansere karşı etkin olması kanserle savaşta bizim elimizi çok güçlendirir.
Peki bizi günlük hayatta en çok ne zorluyor bağışıklık konusunda? Bilmeden ne konuda bağışıklığımızı zedeliyoruz?
Yani aslında bilmeden değil ama pek çok yaptığımız eksiklikler bağışıklık sisteminin zayıflamasına da sebep oluyor. Mesela yani uyku bağışıklık sisteminin güçlü olması için önemli.
Hı. Şüphesiz.
İşte yeteri kadar düzenli uyumuyoruz. Özellikle gece karanlıkta uyumak önemli. 7-8 saat. Ben işte 6 saat uykuyla idare ediyorum, 5 saat uykuyla idare ediyorum. İdare ediyor gibi gözükebilirsiniz ama bu vücudun kendi metabolizması için ki buna diğer dengeler de önemlidir. Bağışıklık için de önemlidir. En az 7-8 saatin ortalama bir genç için söylüyoruz. Çocuklarda bu oran tabii ki daha yüksek olması lazım. O kadar uyuyor muyuz? Aksatmamamız lazım. Yani iş temposu var, ben 6 saatte idare ediyorum dediğimizde aslında bağışıklık sisteminin üzerine pres yapmış oluyoruz. Bu bir yerden çıkar. Bu zayıflamış olan bağışıklık, bağışıklığın savaştığı silah şeylere karşı, düşmanlara karşı bizi güçsüz bırakır. Bağışıklık hem kansere karşı savaşır, yani kanser hücrelerinin oluşmasına da engel olur. Kanser oluşma potansiyeli olan hücrelerin yok edilmesine de etki eder. Kanser hücreleri üzerine de bağışıklık sisteminin öldürücü etkisi vardır. Bakterilere ve virüslere karşı da bağışıklık sistemi zaten gereklidir. Yani bağışıklık sisteminiz zayıfsa ne olur? Enfeksiyonlar, hele ki kış aylarına geldik şu anda, enfeksiyonlar çok daha kolay yakalanılır ve enfeksiyon geçirilmesi de çok daha zorlaşır.
Hı hı.
Süre daha uzar, daha ağır bir enfeksiyon geçirilir. Uyku önemli.
Uyku.
Başka hareket çok önemli. Hareketli hayat çok önemli. Biz her zaman söylüyoruz.
İşte mümkünse günde 30 dakika, 45 dakika hareket etmek, haftada en az 150 dakikalık tempolu, orta düzey tempolu egzersizler yapmak. Çok ağır egzersizler de değil. Tempolu yürüyüş yeterlidir. Bu hem lenfatik sisteminin hareketi için gereklidir. Vücutta enflamasyonun azaltılması için gereklidir. Lenf sistemimiz bağışıklık sistemini taşıyan bir çeşit damar ağıdır, lenf damar sistemidir. Onlar için de hareket gereklidir. Artı enflamasyon dediğimiz tablo, yangı da diyebiliriz buna. Bağışıklığı zayıflatan bir unsurdur. Yani vücutta enflamasyon varsa bağışıklık sistemi de zayıflar. Dolayısıyla hareket enflamasyonu da azaltması açısından da çok önemlidir. Farkında değiliz ama beslenme de en belki de bağışıklık sistemi için önemli unsurlardan bir tanesidir. Hem bağışıklık sistemini güçlendiren, doğrudan bağışıklık uyarıcı etkileri olan, hem de bağışıklık sisteminin etkili, verimli çalışmasına faydalı olan mineralleri, vitaminleri, polifenolleri, zengin gıda içeriklerini içeren bitkileri, besinleri düzenli tüketmek çok çok önemlidir. Akdeniz diyeti her zaman tavsiye ettiğimiz bir şey. Yani hem kalp damar sağlığı, kronik hastalıklar, enflamasyonla mücadele için de Akdeniz diyeti önemlidir. Yani sebze ağırlıklı beslenme her zaman önemlidir. Karbonhidratlardan az bir diyet de bu şekilde diyet programının içerisinde mutlaka olmalı. Omega 3 balık ve omega 3 içeren gıdaları, işte keten tohumu gibi, artı işte chia tohumu gibi, zeytinyağının içerisinde de var. Yani tohumlu omega 3 içeren gıdalar, besinler var, onları bol tüketmek, balığı bol tüketmek hem enflamatuar bağışık enflamasyonun azaltılmasını sağlamada, enflamasyon dediğimiz gibi bağışıklık da bizim düşmandır. Bağışıklık sistemini zayıflatıcı bir unsurdur. Bu dediğimiz omega 3'ün içeren gıdaların tüketilmesi de bağışıklığı güçlendirir. Dediğimiz gibi vitaminler bağışıklık sistemi için çok önemli. Özellikle D vitamini, C vitamini çok önemli. Çinko ve selenyum açısından da zengin gıdaları tüketmek, antioksidan gıdaları, mesela brokolidir, ıspanaktır, kara lahanadır, Brüksel lahanasıdır, kırmızı biberdir. Bu hem antioksidandır hem C vitamini içeriği çok yüksek bir bitkidir. Bu tip bitkileri tüketmek, C vitamininden zengin işte kividir, çilektir, maydanozdur, kırmızı biberdir, turunçgillerdir. Bunun içerisinde greyfurttur, işte mevsimde portakaldır, mandalindir.
Portakal.
Bu tip gıdaları da tüketmek çok çok önemli.
Dediğimiz gibi özellikle hem bağışıklığı güçlendirmede hem de enflamasyonu azaltmada etkili bazı gıdalar da var. Bunları da ben bir rutin halde getirilmesinden yanayım. Nedir o? Çörek otu mesela. Çörek otu çok önemli.
Evet ya.
Bağışıklık güçlendirici etkisiyle, iltihap azaltıcı etkisiyle, doğrudan hatta kansere karşı pek çok etkili timokinon gibi etkili maddeler içermesi yönüyle çörek otu gerçekten çok kıymetli. Bunu bir rutin haline getirmemiz lazım. Çörek otunu kullanmayı. Bunu çörek otu tanelerini taze ezip direkt almak veya yoğurda katıp almak bence daha sağlıklı. Ama değilse yapamazsak çörek otunun taze soğuk sıkım yağlarını da kullanabiliriz.
Çok iyi. Yağı.
Sarımsak çok önemli bağışıklığı güçlendirmek için alisin adındaki madde hem bağışıklık güçlendirici, bizim kansere karşı savaşan bağışıklık hücrelerimizi, natural killer hücreler, doğal öldürücü hücreleri çok güzel aktive eden ve kendisi de antibakteriyel, yani bakterilere ve virüslere karşı etkisi özelliği olan bir şey. Zencefil çok önemli. Hem antiinflamatuar etkisiyle bağışıklığın önünü açar hem de kendi bağışıklık destekleyici özelliği çok önemli. Zerdeçal önemli. Bazı işte yeşil çay içerisindeki epigalletin, kateşin gallat diye bir madde var. Bu hem enflamasyon azaltıcı hem antikanser etkisi olan, antiviral etkisi olan bir şey. Nar çok kıymetli, çok zengin bağışıklığı güçlendirmede bunları bol tüketmek. Brokoli keza öyle. Bir de başka önemli bir husus, bazı çayları bu dönemde kış aylarında, yani kanser için bağışıklık önemli ama dediğim gibi kış aylarında enfeksiyonlara karşı da bağışıklık gerekli olduğu için özellikle kış aylarında rezene, ada çayı, melisa çayı, yeşil çay, buna karanfil de katılabilir içerisine, kekik, bunlardan bol bol, bu çaylardan bol bol tüketmek lazım bağışıklığı güçlendirmek için. Bağışıklığı güçlendirici bir başka önemli strateji diyelim buna, probiyotik gıdaları tüketmek. Şimdi bağırsaklarımızda trilyonlarca bakteri var. Bu bakterilerin içerisinde faydalı, bize karşı hem sindirime destek olan, hem vitamin üretmesiyle hem bağışıklık sistemini desteklemesiyle faydalı olan bakteriler var. Biz bunlara probiyotik bakteriler diyoruz. Bu iyi askerler varken kötü askerler çoğalamaz. Kötü askerler toksin salgılayıp hastalık oluşturamazlar. O yüzden bu iyi askerleri, yani probiyotik bakterileri içeren gıdaları çok tüketmek lazım. Nedir bu gıdalar? Başta ev yoğurdumuz. Bakın bizim milli kültürel bir gıdamızdır. Ev yoğurdumuz probiyotik açısından çok zengindir.
En zenginler. Evet.
Probiyotik açısından çok zengindir. Bağırsak sağlığı bir kere baştan çok önemlidir. Bağışıklığımızın %70'i bağırsaklardadır.
Bu probiyotik bakterilerin varlığı, yani bağışıklık sistemine %70 takviye demektir bu. Dediğimiz gibi ev yoğurdu çok önemlidir. Yine milli bir tüketeceğimiz gıda kefir. Kefir yoğurttan bile daha zengin probiyotik içeriği olan bir gıdadır. Bu çok önemli. Tarhana bizim milli çorbamız, milli içeceğimiz, probiyotik gıdadır. Turşu yine bizim kültürümüzün çok temel unsurlarından bir tanesidir. Bozadır, şalgamdır. Bunlar da probiyotik değerleri çok üstün olan gıdalardır. Başka bağışıklıkla ilgili olarak neler yapmak lazım? İşte propolis bol tüketmek lazım. Bazı mantarlar çok iyi. İçindeki beta-glukan bağışıklık sistemini destekleyici. İşte reishi mantarı bunlardan bir tanesidir. Bazı bitkiler reishi, ginseng bitkisi gibi bitkiler bağışıklık uyarıcı özelliği var. Ara ara oruç, intermittent fasting dediğimiz ara oruç, yani haftada bir kere, iki kere 16-18 saat aç kalmak bağışıklığı uyarır. Suyu yeteri kadar tüketmek bağışıklık sistemi için önemlidir. Yani kısacası bağışıklık sistemini bizim de koruma altına almamız lazım ki o da bizi korusun. Hem kanser oluşturma potansiyeli olan hücrelere karşı savaşsın, o hücreleri, o potansiyeldeki hücreleri bulsun, yok etsin. Kanser ortaya çıktığı zamanda da onlarla savaşsın. Bu savaşan güçlere ne lazım? Silah lazım. Onların güçlü olması lazım. Onlar ne kadar güçlü olursa savaş potansiyelleri de o kadar güçlü olur. Neyle savaşıyorlar bunlar? Kanser hücresiyle savaşıyorlar. Bakın bu noktada şunu özellikle altını çizmek istiyorum. Bağışıklık sisteminin güçlü olmasından bahsettik ama bağışıklık sistemi özellikle kanser tedavileri sırasında alınan tedavilerin yan etkileriyle, yani kemoterapi ve radyoterapinin etkisiyle de zayıflayabiliyor. Yani bu tedavilerin yan etkileri istemediğimiz halde bağışıklık sistemi hücrelerine de zarar verebiliyor.
Zarar veriyor.
Bunu istemiyoruz. O yüzden özellikle kemoterapi gibi tedavileri alan, radyoterapi gibi tedavileri alan, kanserle mücadele eden insanlarda bağışıklık sisteminin ek takviye edilmesi, desteklenmesi, güçlenmesi ayrı bir önem kazanıyor. Şimdi bağışıklık sistemi kanserle savaşıyor ama o zaman niye kanser var, niye yayılıyor? Bu soru da kolaylıkla insanların aklına gelebilir. Ama her şey toz pembe değil. Kanser hücreleri de pek çok mekanizmalarla bağışıklık sisteminden kaçmak, bağışıklık sistemini baskılamak, bağışıklık sisteminden gizlenmek, hatta vücudun bazı hücrelerini vücudun kendi bağışıklığını Bağışıklık sistemini baskılamaya teşvik etmek gibi pek çok akla hayale gelmeyecek metotlarla bağışıklık sisteminden kaçabiliyor, gizleyebiliyor, saklanabiliyor. Şimdi vücutta her hücrede bazı moleküller vardır, kimlik kartları vardır. Kanser hücresi PDL dediğimiz moleküler sistemle o kimlik kartlarını bağışıklık sistemine gösterip diyor ki ben vücudun kendi hücresi, sakın bana saldırma. Aldatabiliyor, kandırabiliyor onu. Kanser hücreleri mikro çevre dediğimiz bir ortam oluşturarak, bu kanser mikro çevresi asidik bir ortamdır, oksijensiz bir ortamdır, sert bir ortamdır. Bağışıklık sistemini baskılayan vücudun kendi hücrelerinin de aktif rol aldığı bir ortamdır. Düşünebiliyor musunuz? Yani vücudun kanser hücreleri bunu da tetikliyor. Kanser hücreleri saldıkları bazı maddelerle, sitokin dediğimiz maddelerle vücudun bağışıklığı baskılayan hücreleri harekete geçiriyor ki kendini korusun. Yani demek istediğimiz şey, bağışıklık sistemi kanserde çok önemlidir. Ama bu sistemin kanserle savaşması için bağışıklık sisteminin desteklenmesi gerekmektedir. Bu çok çok önemlidir. Bağışıklık sistemi olmadan kanserle savaş olmaz demiyoruz ama çok zor.
Çok zor.
Zor, belki de imkansızdır. Bir de dediğimiz gibi mikro çevre gibi, asidik mikro çevre, hipoksik mikro çevre, o çevresinde bağışıklığı baskılayan T regülatör hücreler olsun, diğer hücreler olsun, bazı makrofaj dediğimiz M2 tip makrofajlar bizzati bağışıklık sistemini baskılayıp tümörü de yol veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu hücrelerin de baskılanması, dengelenmesi lazım. Onlara denmesi lazım ki sen dur bakayım. Sen niye bize zarar veren, vücuda zarar veren bir hastalık hücrelerini teşvik ediyorsun? Dur bakalım. Sizi baskılıyoruz, durduruyoruz demek lazım.